Öncelikle pandemi döneminde Denizli'deki çarklarımız hiç durmadı. Gece gündüz demeden tekrar çalışmalarımıza hız vererek arttırdık. Bu rakamlar da Denizli tarihinin en yüksek rakamlarını bizim de Ticaret Odası olarak ve İhracatçılar Birliği olarak 4,5 milyar dolarlık hedefimizi inşallah yıl sonu itibariyle tutturacağız. İnşallah bundan sonraki sürecimizde de Denizli'nin ihracattaki artış hızını devam ettirmek için gece gündüz demeden hep birlikte çalışacağız. Tabii ki burada aynı zamanda Denizli'de katma değeri yüksek ürünlere geçişimizle ilgili de daha yüksek rakamlarda ihracat yapacağız. Daha yeni yeni sektörler inşallah oluşturacağız. Teknik tekstilimizle beraber Denizli ihracatını artırmak için yoğun bir şekilde sanayicimizle beraber el birliğiyle artırmayı dün olduğu gibi bugün de yarın da devam ettireceğiz diye düşünüyorum.